Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle baş pehlivan İsmail Balaban'ı sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor 2021'in iddialı yarışmacısı İsmail Balaban skandal olaya karıştı. Acun Ilıcalı Ada Konseyi'nde Survivor'ın yıldız ismi İsmail'in yarışma kurallarını ihlal ettiğini açıkladı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Seyirciyi TV8 ekranlarına kilitleyen sevilen yarışma programı Survivor'ın 74. bölüm tanıtım fragmanı yayınlandı. Yeni bölümde Survivor İsmail Balaban'ın karıştığı olay herkesi şoke etti. Acun Ilıcalı Ada Konseyi'nde her şeyi açıkladı. Yemek temin ederken yakalanan başarılı yarışmacı Başpehlivan İsmail Balaban yarışma kurallarını ihlal etti. Suçunu kabul eden İsmail, Acun Ilıcalı'dan ve yarışmacılardan özür diledi. İsmail Balaban, ünlüler takımının kazandığı ödüllerden bir süre faydalanamayacak.